Evet.
Yanına geliyorum ve sana ne kadar harika bir parti değil mi diye soruyorum. Sen ne cevap verirsin?
Seninle tuvalete girip sevişelim mi?
Aman tanrım!
Kendine özel banyosu var ve öğle saatlerinde sekreteriyle <laughs> anlarsın ya.
Anneniz hayatta mı?
Hayır, öldü. Yani babam öldükten birkaç ay sonra o da öldü.
Ve rahatsızlık veren bir baş belası olduğunuzu söylemişti bana.
Size biraz karınız olacak o orospudan bahsedeyim. Başla.
Om. Om.
Sit nasıl olur?
Sydney nasıl olur?
Muhtemelen karınla yapmışlardır.
Aşağı. Baş belası sapık seni! Hoppa!
Adil bir şekilde ölümcül.
Piç kuruları!